Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım haftamız hepimizin güzel geçer. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla dolsun. Kova burçları için kapattım ve fincanımı yorumluyor olacağım. Evet. Kova burcu bu aralar niye bu kadar öfkelisiniz? Ee, bence öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Fevri davranışlarda bulunmayın derim. Ee, yani yoksa böyle bir takım tartışmaların içine girebilirsiniz. Ee, o, o ayın on beşine kadar bakın dikkat edin. Yani tartışmamaya e, dikkat edin. Fevri davranışlarda bulunmayın. Ee, on beşinden sonra e, parayla ilgili müthiş gelişmeler var. Yani beklediğiniz bir ya beklediğiniz bir para gelecek ya da işte aniden işte e, hesapta olmayan e, ek bir iş yapacaksınız ya da ek bir para gelecek çalışıyorsanız da eğer. Ya da beklediğiniz bir para on beşinden sonra size ulaşacak. E, yalnız dikkat etmeniz gereken şeyler var. E, trafikte dikkat edin. Bakın arabanızla ilgili bir takım sorunlar olabilir. Arabanız varsa bakımını yaptırın. E, ya da işte trafikte fevri davranmayın. E, yoksa bir, bir takım şeylerin içine girebilirsiniz. E, araba ve e, kaza ile ilgili e, uyarıyorum sizi. Ama siz de on beşinden sonra sevineceğiniz şeyler yaşayacaksınız. Ee, bir beşinde dikkat edin. Ee, ama Nisan e, size de iyi gelecek ve size para anlamında müthiş fırsatlar getirecek. Yapmak istediğiniz bir şeyler olabilir. Çalışıyorsanız başka işe e, geçebilirsiniz ya da ikinci bir iş olarak başka bir e, tarafa da kayabilirsiniz. E, bu internetten bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. E, bir takım e, gelirleriniz, gelirlerinizde artış var. Hayatınızda Y'li, S'li, artık Yasemin, Yasin, Yeş bilmiyorum. Öyle birilerinden bir, yani bu belki e, alacağınız güzel haber bu kişilerden olacak ya da ortaklığınız olacak. E, bir takım gelişmeler var. Ama içiniz çok sıkılmış. Yani çok bir şeyleri düşünüyorsunuz. E, kafanızı kuruyorsunuz böyle e, yani şey gibi olmuş içiniz, böyle çıfır çarşısı <laughs> gibi olmuş. E, bir takım e, şey kafanızda yaşıyorsunuz. Belki hırslarınız var, onu hayata geçiremiyorsunuz. Kızgınsınız bir takım şeylere. Uçak yolculuğu yapacak e, birisi var. Siz misiniz bilmiyorum ya da size uçak yolculuğuyla gelecek olan birileri var. T harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. E, Yani çok kavgacı insanlar değilsiniz belki ama böyle bir birikmiş sanki sizde, böyle taşma e, seviyesine kadar gelmiş. Dikkatli olun. E, bir şey yaşarsanız benim dediğimi hatırlayın ve sakin olmaya çalışın. E, çünkü sonra, sonrasında pişman olabilirsiniz. E, bu da sonra sizi huzursuz edecektir. Bir takım ayrılıklar var. Çevrenizde tanıdığınız e, Birileri ya da siz evliyseniz evliliğinizle ilgili ya da bu tartışmalar evliliğinize de yansıyabilir kızgınlığınız. Evliliğinizle ilgili çatı, e, tartışma var ya çatırdama var ya da çevrenizden birisinin evliliğiyle ilgili e, problemleri var. E, A harfli birisinden de güzel haberleriniz var. E, sıkıntılarınızı içe, içinizde böyle tutmuşsunuz sanki, anlatamıyorsunuz pek çevrenizdeki insanlara. İnsanların belki sizi anlayamadığını falan düşünüyorsunuz. Ama dediğim gibi Nisan ayının on beşinden sonra ferahlayacaksınız. Para anlamındaysa da ya da sıkıntınız neyse bununla ilgili ferahlamanız var ee, Nisan ayında ikinci yarısında ve sonrasında tabii. Bir zarf <clears throat> pardon bir zarf ya da bir kağıtla ilgili beklentiniz varsa bu size ulaşacak ya da bir şey imza atacaksınız. İmza atmak demek ya bir araba alacaksınız işte ya da bir ev alışın al, alımı var ya da bir iş yeri kuracaksınız. Yani güzel bir imza bu. Ee, bakın Nisan'da sizin elinize hep böyle küçük küçük ve sonrasında büyüyerek giden paralar olacak. Ya da bir iş yeri açtıysanız yeni, yani çok düzenli gitmiyorsa bekleyin biraz. Ee, ümidinizi kaybetmeyin derim. Askıda kalan bir takım işleriniz var. Ee, bununla ilgili kafanızda problem yapıyorsunuz sanki. Ama Nisan ayını bekleyin, sabredin. Şu anda sıkıntı yaşayan kovalar varsa dediğim gibi sabredin. Ee, Nisan'ın on beşinden sonra ferahlayacaksınız. Yani fırsatlar elinize geçecek parayla ilgili. Müthiş fırsatlar var. Siz de bakın, falınız tertemiz. Fırsatlar var. Yani o fırsatları, fırsatlar gelecek ama lütfen hani şu anda aa hiçbir şey yok, işte her şey kötü gidiyor diye düşünmeyin. Ayın on beşinden sonra bu fırsatları yakalayacaksınız. Özellikle maddi fırsatlar bunlar ve bunları değerlendireceksiniz. Çok güzel gelişmeler var sevgili kovalar. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.